Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kılıç çiçeği nasıl konuşulur, bakımı nasıl olur, bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Bu kılıç çiçeklerini arkadaşlar ben evimin yakınlarında bulunan bir saksıda dışarıda parktaydım. Gördüm. Kış mevsimindeydi ve soğukta kaldığı için çürümüştü. Hepsi bu yapraklar yere devrilmişti ve ben de bunları topladım, eve getirdim. Sonra saksıya ektim. Şimdi görüyorsunuz ki yavru vermiş. Ben size o yavruları göstermek istiyorum. Şurada var, şurada var. Şurada var, görüyorsunuz. Ben suya koymadım. Direkt toprağa ektim. Siz de çevrenizde şu örneğin böyle küçük küçük kesebilirsiniz. Böyle de saksıya ekebilirsiniz. Yaprak olarak da ekebilirsiniz. Ben bunlar yaprak olarak kestim. Şöyle küçükleri de vardı. Göstereyim size. Görüyorsunuz. Bakar mısınız? Arkada 3 tane, önde 2 tane. Küçük olmasına rağmen yavru veriyor. Ve muhtemelen her biri 5-6 tane yavru vermiştir. Çıkması yakındır. Bakımı ise nasıl? Bakımı bu bitki arkadaşlar çok güneşi seviyor. Güneşi seviyor. Dışarıda dursun. Genellikle insanlar bunu ofislere koyuyor ama bence dışarıda güneş aldığı zaman daha güzel gelişiyor. Rüzgarlı yerde durmasını önermiyorum. Bunun kök vermesi, bu çiçeğin kök vermesi çok kolay sürüyor bitkinin. Ama yavru vermesi ise 5-6 ay sürüyor. Ama değer bence. Bakar mısınız? Şu küçük bir yaprak bile 5-6 tane yavru veriyor yani. Değer. Dediğim gibi suda da köklendiriliyor ama suda bu kadar çok yavru vereceğini düşünmüyorum. Toprakta ise 5-6 tane yavru veriyor.
Kış mevsiminde bu bitki yani kıştan, soğuktan muhafaza edilmeli. Çünkü soğuklara karşı dayanıksızdır. Ve sulaması ise kaktüs cinslerinden sonra suyu sevmeyen bir tür yine kılıç çiçeğidir. Buna peygamber kılıcı da diyorlar. Paşa kılıcı da diyorlar. 1 metreyi geçtiğinde kişinin dileklerinin tutulacağını düşünüyorlar. Öyle yani görüntüsü çok güzel. Yeşil insana huzur veriyor. Çok yani bitkilerin hiçbir zararı olmaz. Zehirli mi diyorlar? Hiç zehirli değil. Görüntüsü güzel. Şu an büyüsün, ben daha güzel bir saksıya almayı düşünüyorum. Yani daha güzel bu saksının görüntüsü toprağı çoğaltmak adına böyle. Siz de pay kesebilirsiniz. Çevrenizden isteyebilirsiniz. Bir dal bile olsa, küçük bir dal bile olsa 5-6 tane kılıç çiçeği veriyor. Bu şahane bir şey. Dışarıda gerçekten de çok pahalı. Bizim alışveriş merkezinin burada 5-6 yani bu gördüğünüz kadar var. Bu böyle 50-60 lira. Siz de çevrenizde, gittiğiniz yerlerde eğer görürseniz isteyin. Ne olur ki yani bir çiçek. Ben çiçeklerimi, bitkilerimi paylaşmayı seviyorum. Belki bende başka büyüyor, başkasında başka büyüyor. Ama yeşil kimde olursa olsun güzeldir yani. Belki bende bana başka bir güzellik veriyor, başkasına başka bir güzellik veriyor. Değer, yeşil yani huzur demek. Bitkiler insanın stresini alır. Tavsiye ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgiler sunuyorum size. Kanalıma abone olmanızı istiyorum. Teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Umarım beğenmişsinizdir.